Ünlü isimler, güzellik merkezi açılışlarından paraya para demiyor. Zirvede sekiz yüz bin T L ile Hülya Avşar var. Sahnelerin yanı sıra güzellik merkezi açılışlarına katılan Seda Sayan, İrem Derici, Hülya Avşar ve Ebru Yaşar gibi isimler adeta paraya para demiyor. Listenin başında ise bir saatlik açılış için sekiz yüz bin T L isteyen Hülya Avşar geliyor. Birçok şarkıcı ve oyuncu, mesleklerinin yanı sıra sosyal medya hesaplarından ürün tanıtımları yapmaya başladı. İsimler, bunun yanı sıra da güzellik merkezleri açılışlarına katılarak da gelir kazanmaya başladı. Güzellik merkezi açılışına giderek tanıtım yapan ünlü isimlerin istedikleri ücretler de ortaya çıktı. Postada yer alan habere göre, bir saatlik tanıtım karşılığında İrem Derici yüz elli bin, Ebru Yaşar yüz yirmi bin, Seda Sayan yüz bin T L istiyor. Listenin zirvesinde yer alan Hülya Avşar'ın istediği rakam ise tamı tamına sekiz yüz bin T L. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.